Almanya'da yeni CDU-CSU koalisyon hükümeti, ödeme sistemlerini dijitalleştirerek çağın gereklerine uygun hale getirmek için düğmeye bastı. Üzerinde uzlaşılan yeni düzenleme kapsamında, ülkedeki tüm satıcılar kartla ve dijital yöntemlerle ödeme kabul etmek zorunda olacak. Hükümetin hedefi, ödeme kolaylığını artırmak ve kayıt dışı ekonomiyi sınırlandırmak. ARD ve Spiegel'in aktardığına göre, yürürlüğe girecek yeni düzenlemeyle birlikte banka kartı, akıllı telefon ve saat gibi temassız ödeme seçeneklerinin sunulması yasal bir zorunluluk haline getirilecek. Nakit para ise geçerli bir ödeme yöntemi olmaya devam edecek. SPD'li maliye politikacısı Michael Schrodi, herkes ödemesini istediği şekilde yapabilmeli. Ama dijital ödeme imkanı da her yerde olmalı diyerek, yeni sistemin adil ödeme erişimi açısından önemli olduğunu vurguladı. Ayrıca nakit yoğun sektörlerde dijital ödeme zorunluluğunun, vergi kaçakçılığıyla mücadelede önemli bir araç olacağı ifade ediliyor. Almanya'nın yıllık vergi kaybının yaklaşık 15 milyar euro olduğu tahmin ediliyor. Düzenleme önce yüksek ödeme hacmine sahip işletmelerde uygulanacak, ardından küçük esnaflar, büfeler ve pazarcılara yayılacak. Bu geçiş sürecine rağmen özellikle küçük işletmeler ek maliyetlerden endişeli.